Mutlu haftalar arkadaşlar. Evet, ayın 19'uyla haftaya başladık. Güneş kartı bu günümüzün enerjisi, bu haftanın başlangıç enerjisi ve akabinde de ruh kartımızda kader çarkı olarak karşımıza çıkıyor. Çocukça bir sevinç, çocukça bir mutluluk, her şeyin en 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 güzelinin olabilme ümidi ile içimizin coşkuyla dolduğu bir güzel gün ile haftaya başladık. Evet, böyle başladık çünkü aslında kadersel anlamda böyle bir günün, böyle bir enerjinin gerçekliğinin bilincindeyiz. Kimi zaman düşündüğümüz için mi yaşarız? Yoksa yaşayacağımız şey bize düşünce olarak gelir mi? Bunun karmaşası içerisindeyizdir. Ama sanıyorum ki aslında kaderimizde var olan şeyi hissettiğimiz ve bildiğimiz için bizim aklımıza bu konu düşüyor. Evet, bugün aklınıza ne düştüyse, neyi içselleştirdi iseniz, hangi konuda çocukça bir sevinç yaşadı iseniz ve o saf ve temiz duygularla bazı şeylere yaklaştı iseniz, hepsi sizi kaderinize götürecek olan enerji tohumları demeyeceğim, enerji topları aslında. Evet, haftaya böyle başladık. Hemen bu haftanın enerjisinin kartlarını da çekmek istiyorum. Evet, bir Marsiyen enerji. Demek ki hafta ortasında yaşayacağız. Evet, biraz sıkışık olma ihtimalimiz var demek ki. Kartlar bunu söylüyor. Şimdi gayet her şeyin farkındayız. Ama bence işimize gelmiyor. Kiminle anlaşacağımızı, kiminle sözleşme yapacağımızı, kiminle ne şekilde uzlaşacağımızı gayet farkındayız. Ama bazen gözlerimizi kapatıp o tarafa bakmak çok da işimize gelmeyebilir. Evet, yıkımların, bitişlerin, tabii ki bu bitişlerle beraber yeni başlangıçların olma ihtimalinin yüksek olduğu bir hafta ortası geçecek. Biraz zorlayıcı bir çarşamba, perşembe tahmin ediyorum ilerleyen günlerde.
Bu kavga dövüş de olacak diye bir şey yok ama bitişleri yaşayacağımız bir hafta ortası geçireceğimizi düşünüyorum ki burada biraz zihinde olduğumuz için belki de zihinsel, yani burada ortaklıklarla ilgili bitişler olabilir, sözleşmelerle ilgili bitişler olabilir. Yapmış olduğunuz bazı anlaşmaların bitişleri olabilir. Maddi anlamda bu size bir kayıp yaşatacak mı diye düşündürdü beni hemen. Hayır. Hiçbir kaybınız olmayacak arkadaşlar. Bu bitişler maddi planında sizi aslında kazanmış olduğunuz şeylerin daha da sahiplenmeniz açısından tetikleyecek. Bitişler karlı bitişler olacak sizin için. Kar hanenize yazılacak bazı şeyler olacak ve var olan şu anki durumu sürdürebilmenin yanında daha da üzerine yeni de şeyler katabileceğiniz bir yola gireceksiniz belki de. Hatta girmeyeceksiniz, belki de o yolu şimdiden hazırladınız. Çünkü ne demiştik? Aslında neyi yaşayacağımızı, kaderimizde ne olduğunu gayet farkındayız. Biraz çocukça sinirlenmeler, çıkışlar, agresyonlar olabilir. Ama bunların hepsi bizim kârhanemize yazılacak günün, haftanın sonunda. 19 enerjisini çok severim. Güzel bir gün geçirmişizdir inşallah ve geçiriyoruzdur ve geçirecek olduğumuz güzel günler vardır önümüzde. Kadersel planda bazı şeyleri oluşturduğunuzu, tohumladığınızı ve bunları büyüteceğinizi lütfen unutmayın. Madde planında paranız, işiniz, ilişkileriniz, aileniz konusunda dört elle sarılmış durumda görüyorum sizi. Öyle de olmaya devam edin. Sistem size bunlara sahip olmanın ne kadar keyifli ve ne kadar önemli olduğunu gösteriyor olacak. Hakkımızda en güzeli olsun, hakkımızda hayırlısı olsun. En güzel günler, en huzurlu, en mutlu günler ve geceler hepimizin olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.